Sanıyorum dün bazı internet sitelerinde yer alıp daha sonra bugün görsel medyada da yazılı medyada da yer aldığını bildiğimiz bir konuyla ilgili siz değerli basın mensuplarınız aracılığıyla Afyon kamuoyunu ve ilgilileri bilgilendirmek istediğimiz için buradayız. Hepinize ayrı ayrı şimdiden teşekkür ediyorum. Basın mensubu kardeşlerimin de ve değerli dostlarımın da tarafıma göndermiş oldukları internet sitelerinde yer alan bir haberi akşam gülümseyerek okudum. Belediye yüzünden 9 yıllık katmerci dükkanımı kapattım. 5-6 kişi ekmek yiyordukla başlayan, daha sonra siyasi bir kanadın mensubu olduğu için tarafının bu şekilde bir tavra maruz kaldığını belirten, çok üzüntü duyduğum, çok incindiğim ki teşkilatım adına konuşuyorum, bir arkadaşımızın, bir bayan kardeşimizin ithamlarıyla teşkilatın karşı karşıya kaldı. Evet, göreve geldiğimden beri yaklaşık 2 yıl aşkın bir süredir bu görevdeyim. Bu süreç içerisinde tabii bunu demekten hicap diyorum ama Allah şahittir ki diye söze başlayacağım. Tüm arkadaşlarım, her bir fert şahittir. İşinizi doğru doğru yapacaksınız, dürüst yapacaksınız. Akşam eve gittiğiniz zaman huzurla uyumak, yaşamak, evladınızı kucağınıza aldığınızda helal ekmek götürdük diyebilmek adına mutlaka bu şekilde bir performans sergilemeniz gerekiyor diye her toplantıda dile getirdim. Dile getirmeye de devam edeceğim. Büyük bir şehir, İçerisinde pek çok iştigal konusunun olduğu bir şehir. Gücümüzün yetebildiği, gözümüzün kaçabildiği elbette konular vardır. Ama bu kaçan konular kimi zaman bize gerek BİMER, gerek CİMER, gerek belediyenin oluşturmuş olduğu ULAK, gerek belediye başkanımızın WhatsApp hattı, gerek benim WhatsApp hattım, gerek arkadaşlarımın WhatsApp hattı mutlaka geldiği zaman mutlaka ve mutlaka ilgili birim, konu ayrıştırılarak incelemesi yapılır, tarafımızla paylaşılır ve bununla ilgili gerekli düzenlemeler yapılır. Üzüldüm, üzüldüm, devlet memuruyuz. Ama isterdim ki bu tür konular gündeme geldiği zaman bu konuyla ilgili söz hakkı tanıyan abilerimiz, büyüklerimiz, kardeşlerimiz adı neyse hiç fark etmiyor. Tarafımıza bir alo deyip de konu hakkında en azından bizim de fikirlerimizi alabilse, bu konuyla ilgili bilgi nedir? Bize böyle bir ihbar geldi ama ne biz sizi rencide edelim ne de biz tufaya düşelim diyebilirler. Biz mutlaka ve mutlaka işin gerçek kısmını açıklarız. Açıklamakta zorundayız. Şimdi baktığım zaman Bakın başlık, bir kadın girişimcinin ekmek teknesine kafayı taktı. Kişiye göre adalet dedik ya, bir örnek daha vereyim size. İşte AKP yönetimi bir kadın girişimcinin ekmek teknesine kafaya taktı ve benzeri. İşte bu olmasaydı olur muydu? Zabıtalar şöyle yaptı, böyle yaptı. Çok fazla lafı uzatmayacağız o zaman. Çok detayda girmiyorum dedim ya, benim hattıma BİMER'e, CİMER'e gelen arkadaşlarımız, ULA'ya gelen bilgiler hemen yetkili birimlere iletilmekte. Ve o konuyla ilgili gerek buradaki sağ kolum olan Ersin Bey, ruhsatımın başında olan Mehmet Bey veya diğer konular, pazarcılarla ilgili, pazarcılar, minibüsçülerle ilgili trafik birimi. Neyse konu iletilir, gerekli yasa, müeyyide ne varsa, eğer ihbar doğruysa gerekli yasal düzenlemeler yapılmakta olup yerine getirilmekte çalışılmaktadır. Şimdi bir gün burada oturdum. O gün de yukarıda bir toplantım var. Hemen anılarımı anlatıyorum. Anılarım derken gerçek olaylardan bahsedeceğim. İspat etmeye hazırım. Kapıdan çıktım. Oradaki şoför arkadaşım orada. Bir baba oğul geldi. Kendileri çok mağdur olduklarından bahsetti. Ne mağduriyete yaşadıklarını sorduğum zaman dediler ki böyle böyle. Gecenin 3'ünde 4'ünde işte bizim altımızda hamur makinesi çalışıyor. Evladım üniversite sınavına girecek ve defalarca biz telefonla ihbarda bulunmamıza rağmen, dikkatinizi çekerim. Telefon da bir ihbardır benim için. Elbette. Telefonda ihbarda bulunmamıza rağmen ya bu ne kadar süredir? İşte şu kadar süredir. Ya ne olduğunu anlamadım ama dedim. Ben hemen Ersin Bey'i çağırdım. Beyefendiyi alıyorsun. Konuyu dinliyorsun. Ve gerekli ne işlem gerekiyorsa yapıyorsun dedik. Bakın daha sonra arkadaşlarım çıkardılar. Halkla ilişkiler birimi. Şöyle çevirsem görebilirsiniz tahmin ediyorum. Halkla ilişkiler birimi. Ulak mı oluyor bu? Ulakbel'den bize gelen bir şikayet. Okuyacağım şimdi size. Gazlıgöl Caddesi, Akgüler Apartmanı, No 28C. Şok Market yanında bulunan Katmer Kafe ruhsatsız iş yerinde, bakın kaçırmayacağız. Ruhsatsız iş yerinde imalat yapmaktadır. Ses, gürültü ve kokudan rahatsız oluyoruz. Genel bir yazı, kişi değil, kapatılmasını istiyoruz. Doğru? Doğrudur. Ne yapılmış? Tarih 6/1/2023. Bakın burada biz çıktılarını aldık. İsim ihbarları gizliyoruz.
Sonra hemen akabinde dedim ya, konuyla ilgili bunun tarihi arkadaşlar
Alt kat. Aynı gün. Aynı gün.
aynı gün. Aynı gün burada tutanak. Aslı da bizde. Tutanak burada, aslı da bizde. 6-1-2023 tarihinde memur arkadaşım şikayet ekibi gitmişti.
Evet işte.
Mustafa Uysal ismini de vermemde beis yok. Şikayet ekibi özel oluşturdum. Ben göreve geldikten sonra daha hızlı ivedi çözüm bulalım anlamında. Bilgileri iş yeri açma ve çalışma ruhsatı olmadan faaliyet. Tutanak tutmuşuz. Ne yapmışız? Ruhsat yok ve tutanak tutmuşuz. Sonra devamında bakın burada Mustafa Uysal tarafından sonuçlandırıldı. Okuyacağım, sizlere de verebilirim çoğaltıp. Bahse konu şikayetle ilgili belirtilen adreste bulunan, şurayı açalım lütfen.
Ben de şimdi.
Bulunan Katmer Kafe adlı iş yerine gidilerek yapılan denetim ve kontrol neticesinde iş yerinin iş yeri açma ve çalışma ruhsatı olmadan faaliyette bulunduğu tarafımızca görülmesi üzerine işletme sahibine konuyla ilgili gerekli bilgiler verilerek yapması gerekenler iş yeri açma ve çalışma ruhsatı alması için süre verilmiştir. Şimdi hakkınızı helal edin. Mehmet Bey buradasınız. Hüküm nedir yönetmelik?
İş yeri, ruhsatsız iş yerleri kapatılır.
Kapatılır. Ama bu küçük esnaf. İçerisinde dedim ya ürünleri var. Yani biz hakkınızı helal edin arkadaşlar. Yani küçük esnaf. Demişiz ki süre verilmiştir. Verilen süre sonunda tekrar yapılan kontrolde işletmenin ruhsata uygun olmadığı nedeniyle, şimdi bunun açıklamasını yapacağım. Ruhsatlandırma işlemi yapılamadığından, yani tamam başvur ama demek ki gerekli şartları taşımıyor. İşletme sahibi iş yerinde bulunan fırın, ocak ve hamur yoğurma makinesi vesaire malzemelerini boşaltarak faaliyetine son verdiği tarafımızca fotoğraflanarak tespit edilmiştir. Fotoğraf örnekleri de burada. Yani bu arkadaş bakın 1-2-2023 tarihinde boşaltmış burayı. 1-2-2023. Bugün ne günlerde?
22'si.
Peki dün neydi? 21 idi. Yani 21 gün sonra bu kardeşim beni böyle böyle yaptı diyor. 21 gün sonra. Canını yaktıysak hakkını helal etsin. Biz can yakmadık. Burası ne arkadaş?
Katmer.
Katmer gözleme üretimi yok.
Peki. Bunu ruhsatlandırırken neler istiyoruz Mehmet Bey?
Genel şartlarda en büyük önemli o yüzden baca tertibatının olması gerekir. Bu genel bir
Baca. Bakın altını çizerek söylüyorum. Baca. Üretim yapıyor çünkü. Var mıydı orada Mehmet Bey? Kısa kısa keseceğim.
Yok efendim. Yok.
Baca yok. Yani sen diyoruz ki burada bu üretimi yapamazsın. Doğru mu?
Ama
Yapamazsın. Ama bir yerde üretilen bir ürünün varsa bilemem. Burada satışını yapmak istersen satışı verebiliriz.
satış verebiliriz.
Bunda bir hüküm yok. Bakın ne olur bu ince ayrıntıyı unutmayalım. Baca yok, üretim var. Diyoruz ki siz bunu başka bir yerde ürettirebilirsiniz, üretebilirsiniz. Biz bilmeyebiliriz. Ama gelin burada o ürünleri satın. Bakkal bisküvit satıyor. Bisküvit fabrikası mı var dükkanın içinde? Öyle mi? Satıyor. Şimdi gelelim daha sonraki gelişmelere. Bu aşamada eksiğim varsa lütfen düzeltin. Çünkü belirtmek istemiyorum. Bir rahatsızlığım vardı. Ben de yeni döndüm. Bize pek çok arkadaş, kıramayacağımız, sizler gibi dostlarımız aradılar. Dediler ki ya yardımcı olabileceğiniz bir şey var mı? Dedik ki yani kusura bakmayın bu. Biraz önce size bahsettiğim gibi bunu istiyorsa böyle yapabilir. Bunu istemiyorsa bir yerde ürettirsin, üretsin ama dükkana biz satış ruhsatı verelim. İnanın bana pek çok kişiye anlattık. Çoğu teşekkür etti, konunun böyle olmadığını ifade etti. Ve bunlar sadece A'dan B'den değil her yerden iyi kötü telefonlar aldık. Hepsine izah ettik. Sonra hanımdan birkaç arkadaşımla beraber bir emlakçı kardeşim geldi. Bunun abisi herhalde, tahmin ediyorum hanımefendinin. Oturduk, sohbet ettik, anlattım ona. Teşekkür ettiler. Hatta şunu dediler, biz bunu başka bir yerde üretsek seve seve dedik. Bakın bunu altını çizerek söylüyorum. Teşekkür ettik, tokalaştık, helalleştik, gitti. Hatta ilk bu dükkan kapatılırken hanımefendi, bakın biraz geriye dönüp konuşuyorum çünkü dedim ya rahatsızlıktan dolayı gelmiştim. Kendisi geldi, rica etti, ben dedi iş günse ne olur bana hafta sonuna kadar gün verin. Elbette boşaltacağım. Peki dedik. Sonra tekrar birileri geldi, ya boşaltamadı 3 gün daha, ona da peki dedik. Dedik yani ben o sorumluluğu üstüme aldım. Ama sonradan şimdi keşke bunu bana sorsalar. Ehliyetsiz araba kullanıyor musun? Yüksel. Örnek konuşuyorum, kullansan ama yakalanınca sıkıntıya düşüyor musun?
Kesinlikle. Ceza.
Bu işler böyle bir şey.
Şimdi çok üzülüyorum. Ya ben bir telefon kadar yakınım o büyüklerime, o misyonu üstlenen kişilere. Beni arayabilirler, sorabilirler. Böyle böyle bir olay var diyebilirler. Ama yemin billah ediyorum. Böyle bir günde ülkenin birlik beraberlik sergilediği, bir tarafta canların yandığı, yaraların sarılmaya çalışıldığı bir günde ki kaldı ki benim de 15 tane elemanım vardı. Allah'ıma şükürler olsun ilk günden son güne kadar fedakarca çalıştılar. Geldiler. Oradaki Sayın Valim tebrik telefonları Sayın Belediye Başkanım nezdinde aradı. Bizler aradı. Ve yine bir ekibim orada. Ama biz üzülüyoruz. Yani zabıta ekmeğimle oynadı. Oynamadık efendim. Şeytan bile rızıkla oynamaz. Doğru mu? Ama rızkını şeytanlıkla kazanmaya çalışanlara da Allah fırsat vermesin. O da bambaşka bir konu. Şimdi böyle bir şey yapabilmem mümkün mü ya? Benim de şikayet ekibimden gelen kardeşim de. Benim de evladım var. Benim de altımda bu işlerle iştigal eden insanlar var. Dükkan sahipleri var. Ben çarşılarda geziyorum. Her gün çarşılardayım. Bir tane Allah'ın kulu, bir Allah'ın kulu ne olur affedin. Bunu içtenlikle söylüyorum. Çünkü yoruldum. Belli 32 yıl. Şu kapıdan girdi de bana kimlik sordu diyecek bir arkadaşım gelsin. Bir gün bu görevi bırakırım. Bir arkadaşım ya. Bize siyasi kimlik sordu. Bize bilmem ne yaptı. Bu kapıdan giren her Türk benim vatandaşım ya. Büyüğüm, kardeşim, abim, amcam, yengem, bacım. Ya teşkilatım üzülüyor. Yoksa nedir? Yani elbette olacaktır. Elbette bir başka şekilde paye çıkarılmak istenebilir. Ama bunun yolu bizlerden geçmez. Asla. Yani sorularınız varsa cevaplandırayım. Yine söylüyorum. Yaşanan afette ben bu vesileyle tekrar belirtiyorum. Hayatını kaybeden tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Ya Rabbi bir daha bu ülkeye bu acı günleri yaşatmasın diliyorum. Ya Rabbi bizler de bu görevi tevdi eden Cenab-ı Allah'a binlerce şükürler olsun. Bizleri de sizlerin karşısında, halkın karşısında mahcup duruma düşürmesin diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.